Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Reşadiye Mahallesi. Reşadiye Mahallesi'ndeyiz. <coughs> Reşadiye Mahallesi diyor. Benim anlamadığım konu oradan geliyor bu böyle. Nasıl şey oluyor? Reşadiye Mahallesi. Evet arkadaşlar, Erciyes. Erciyes görünüyor. Erciyes orada, Ali Dağı şurada. Ali Dağı'nı görüyor mu? Ali Dağı. Otobüs geliyor. Şurada bekleyek ya otobüsü de. Erciyes, Ali Dağı. Hayır. Ali Dağı.